Sayın Bakanlarımız, Sayın Sanayi Odası temsilcilerimiz, TSE Genel Sekreterimiz, Sanayi Bakanlığımızın ve TSE'nin değerli temsilcileri, değerli iş ortaklarımız, çalışma arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Dördüncüsünü düzenlediğimiz bu zirvede pandemiden sonra bundan sonraki süreçte bizi bekleyen sorunlar, rekabet dezavantajları ve avantajları ile ilgili konuların genelde gündeme getirileceği bir zirve olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Burada sektörün temsilcisi 3 tane büyük derneğin bir araya gelip aynı zamanda kamu tarafından, devlet tarafından da, kuruluşlar tarafından da desteklenen bir araya gelebilen bir toplantıyı yapabilmiş olduğumuzdan çok mutluyum. Bu ülkemize ve milletimize olan inancımızı bir kez daha arttırıyor. Çünkü biz bir araya gelirsek çok daha büyük işleri beraber başarabileceğimize inanıyorum. Araçüstü ekipman sektöründe bölgemizde ve yakın coğrafyada çok ciddi mesafeler aldık. İhracatımızdaki rakamlara bakarak burada ülkemizde atılan adımların çok değerli ve kıymetli olduğunu göreceksiniz. Eğer bu sektör üzerine ciddi yatırımlar yapılır, bazı düzenlemelerin devlet tarafından hızlı şekilde çözülürse daha da büyük sonuçlar ve ihracat rakamlarında ciddi artışlar olacağı görülecektir. Şunu mutlulukla söylüyorum, artık Türkiye'de üretilen bir ürün bazı ülkelerde markalarımız kopyalanmaya başladı. Yani bazı ülkelerde bazı ürünlere Türkiye'de üretilen ürünlerin markaları vurularak satılmaya başlandı. Yani bu bir şeyin işareti. Biz belli bir standardı aştık. Şu anda Avrupa'ya ihracat yapabiliyoruz. Afrika'ya, Orta Doğu'ya, Rusya, dünyanın en uç noktalarına ihracat yapma kabiliyetimiz var. Dünyadaki standartlarda çok iyi yakaladık. Bu konuda çok ciddi mesafeler aldık. Pandemiden sonra bizi bekleyen yeni sıkıntılar var. Pandemi inşallah kısa bir sürede sonuçlanacak gibi gözüküyor. Bundan sonra da küresel ısınmanın, iklim krizinin ve doğal afetlerin artık gündemi daha büyük bir şekilde teşkil edeceği görülmekte. Burada da bizim genelde ürettiğimiz ekipmanlar insanların yaşamlarını kolaylaştıran ekipmanlar olduğu için daha bir önem arz etmekte. Dolayısıyla daha ciddi üretimler yapıp daha teknolojik, inovasyona dayalı yeni ürünler üretmemiz gerektirmekte. Bizi bekleyen sorunlar şu an Yeşil Mutabakat'ın getirdiği bir karbon ayak izi takibi, Ciddi yatırımlarla çözülebilecek enerjiyle ilgili eksiklerimiz, çünkü üretim kapasitemiz arttı, enerji ihtiyacımız arttı. Bunlarla ilgili yeniden planlamaların yapılması zaruri hale geldi. Enerjiyi daha verimli kullanmamız gerektiği bir kez daha ortaya çıktı. Ayrıca üretimde verimliliği arttırmamızın artık kaçınılmaz bir hale geldiğini hepimiz görmekteyiz. Rekabet edebilmemiz için verimliliği arttırmamız lazım. Bu konuda Sanayi Bakanlığımızın ciddi bir çalışması var. Model fabrikalarla ilgili. Neyi nasıl daha ucuza üretebiliriz, daha verimli enerjiyi nasıl kullanırız ve ürettiğimiz ürünlerde verimi daha nasıl arttırırız? Bunların eğitimleri hızlı bir şekilde yapılmaya başlandı. Bu güzel bir adım. Bugün bununla ilgili de bir oturum düzenleyeceğiz. Bununla ilgili Ankara Sanayi Odası Başkanımız Sayın Nurettin Bey ve Ankara Sanayi Odası Model Fabrika Müdürümüz Ufuk Bey bu konuda ciddi açıklamalarda bulunacak. Bazı örnekleri de verecek. Bazı işletmelerde elde edilen sonuçların ne kadar verimi arttırdığını, aynı metrekare alanda daha az işçiyle daha fazla ürünün nasıl üretildiğini örneklemelerle sizlere gösterecek. Bu konuya önem vermenizi rica ediyorum. Bizler kendi payımıza düşen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Organize sanayi bölgelerimizde yatırım yapacak yer arayışımız ciddi manada hala devam etmekte. Yani bu zorlu şartlarda bile insanlar yatırım yapacak arazi peşinde koşuyor. Bu arazilerin ucuz bir şekilde temin edilmesi bizim en büyük talebimiz. Yatırımların hızlı bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Biz geleceğe inanıyoruz, Türkiye'ye güveniyoruz, insanımıza güveniyoruz. Başarılı bir zirve olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.